Merhaba, ben Logo Netsis ERP Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Mustafa Sert. Bu videoda Netsis NDI modülünde veri tabanı bağlantılı formların nasıl tanımlandığından bahsedeceğim. NDI formları temelde veri tabanı bağlantılı ve veri tabanı bağlantısız olmak üzere iki şekilde oluşturulabilmektedir. Veri tabanı ilişkili NDI formlarında form tasarım ekranında bulunan veri tabanı bağlantılı bileşenler sayesinde kayıt ekleme, silme ve güncelleme gibi veri tabanı işlemleri daha hızlı ve pratik bir şekilde gerçekleştirilebilir. Veri tabanı bağlantısız NDI formlarında ise bu gibi veri tabanı işlemlerinin dinamik kodlama yazılarak yapılması gerekir. Yeni bir veri tabanı ilişkili NDI formu oluşturmak için Design hazırlama ekranında bulunan kod ve başlık bilgisi girildikten sonra veri tabanı ilişkili seçeneği işaretlenmelidir. Hangi veri tabanı ile bağlantı kurulacağı veri tabanı kodu alanında tanımlanmaktadır. Burada belirtilen bağlantı kodunun öncesinde NDI kayıt menüsü veri tabanı bağlantı tanımlama ekranında tanımlanmış olması gerekir. Yeni bir bağlantı tanımlamak için paket, veri tabanı adı ve SQL bağlantı bilgileri doldurularak kaydedilmelidir. Design hazırlama ekranından veri tabanı kodu seçildikten sonra bağlantı sağlanacak tablo bilgisi tablo adı alanına yazılmalıdır. Form bilgileri kaydedildikten sonra veri tabanı bağlantılı formlarda mutlaka yapılması gereken bir işlem anahtar alan tanımlamasıdır. Tablo üzerinde yapılacak tüm işlemler seçilen anahtar sahalar üzerinden yapılmaktadır. Bunun için form tasarım ortamı açılıp mouse ile sağ klik menüsünden anahtar alan belirle ekranına giriş yapılmalıdır. Sol tarafta bulunan tablo alan listesinden seçilmek istenen anahtar alanlar işaretlenip ekle butonu kullanılarak anahtar alan olarak belirlenebilir. Veri tabanı bağlantılı formlarda VCL palet alanında veri tabanı kontrol adında bir grup yer almaktadır. Buradaki bileşenler kullanılarak form üzerine eklenen bileşenlerin tablo sahaları ile bağlantısı daha pratik bir şekilde yapılabilir. Veri tabanı bağlantılı NDI formu oluşturma işlemleri temel olarak bu şekilde gerçekleştirilmektedir. Teşekkürler.